Herkese günaydın değerli dostlar. Yurt dışı piyasalarda pozitif seyrin beklediğimiz yönde hızlanmasını umduğumuz o otuz dört bin Dow Jones'un bölgesi dün akşam itibariyle geçilmiş oldu. Artık bu saatten sonra önümüzdeki birkaç aylık dönemde, yani iki bin yirmi üç bilançoları, ilk çeyrek bilançoları öncesinde çok hızlı yükselişler görme ihtimalimiz oldukça yüksek şu anda. Ve, e, beklediğimiz V I X endeksi de A B D Dow Jones endeksinin otuz dört bin bölgesini aştığı sırada yirmi üç seviyesine kadar gerilemiş durumda. Biraz sonra onu da göstereceğim. Bizim önceliğimiz şu an piyasada önemli trend dalgasında bu yükselişten faydalanmak. Yani çok fazla tedirgin olmadan piyasaların son, e, pik hareketini gerçekleştirmek üzere, e, birazcık, e, düzeltmeye yapmadan yükselişini göreceğimiz birkaç aydan bahsediyorum. Şimdi şu an baktığımız zaman dört bin altı yüz gördüğünüz gibi bizim kısa vade kanal desteğimiz olacak. Çok güçlü bir destek değil ama yine de piyasanın oldukça yukarı yönde tepki verdiği bir nokta. Şu an baktığımız zaman da dört bin dokuz yüz yetmiş bölgesi trende dönüş noktamız olacak. Dün gördüğünüz gibi Fibo bölgesi olan dört bin yedi yüz seksen seviyesinden kapandı. Bu bölgenin üzerindeki hareketlilik bugün itibariyle artarak yukarıda dört bin dokuz yüz yetmiş bölgesindeki güçlü direnç bölgesine kadar taşınacaktır bu hafta. Bu bölgenin yukarı yönde aşılmasından sonra da önümüzdeki bir iki ay içerisinde, e, çok daha yüksek seviyelerde, e, bir yükseliş bekliyorum ben ama ilk etapta gördüğünüz gibi beş bin beş yüz elli bölgesine kadar hızlı bir yükseliş gelme olasılığını değerlendiriyor olacağız. Şöyle bakmak isterseniz de yurt dışı piyasalarda beklediğimiz gibi Dow Jones endeksi otuz dört bin seviyesinin üzerinde, e, şu an, e, kalmış durumda. Bu bizim için oldukça yeterli ve size sürekli bahsettiğim, e, V I X endeksinin otuz dört bini geçtiğinde yirmi üçün altında gelmesi ihtimaliydi. Gördüğünüz gibi onun da yirmi iki doksan altı yani yirmi üç seviyesinin altında, e, oldukça piyasada, e, yatırımcıların risk algısının yükseldiği, yani daha fazla yatırıma yöneldiği, e, bir ortam oluşmuş durumda. Bu yüzden bizim bu kısa sürede borsaların genel itibariyle bilançolarının, hisse şirketlerin bilançolarının düşük geleceğini düşündüğümüz iki bin yirmi üç bilançolarının ilk üç çeyreğinde, e, piyasalardaki olası aşağı yönden dolayı son bir pik hareketi gelecek piyasalarda. Bunu, e, sık sık size dile getirmeye çalışıyorum. Piyasada sürekli yükseliş olabilir. Bu iki ay içerisinde çok düzeltme yapma ihtiyacı duymayacak ve en sonunda en yüksek hacimde birkaç hafta yaşayacağız. Ondan sonra artık yavaş yavaş piyasaların, e, geriye dönmeye başladığını, kar satışlarını görmeye başlayacağız. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.